Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Allahümme la sehle illa ma cealtehu sehle ve ente tec'alul hazne izâ şi'te sehle. E'udhu bike nadille ve dal ve zille ve zalle ve zlime ve zleme ve chele yüchelu aleyh. Allahümme inna nes'elukel afve vel afiyete fid dünya vel ahire. Amin. Muhterem Müslüman kardeşlerim, Riyazu Salihinde misafire ikram etmek bölümüne geldik. Kitabımızın 707. hadisi. Tabi konuyla alakalı iki tane ayet-i kerime okuduk. İkisinde de iki tane peygamberin misafirlerini ikram etme, onlara bir şeyler hazırlama ile alakalı, özellikle İbrahim Aleyhisselam'ın gelen misafirlere bir onların önüne semiz bir dana kebabı getirmiş, onu önlerine sunmuş ve yiyin demiş onlara. Hiç tanımadığı, bilmediği insanlar, hatta onlara sormadan getirmiş, hemen kebabını yapmış, önlerine sunmuş. Onlar melek olduğu için onu yememişler ve onlar da Allah tarafından gönderilen melek olduklarını söylemişler. Aynı melekler bu sefer Lut Aleyhisselam'ın yanına gelmişler. Lut Aleyhisselam da onlara misafirperverlik yapmış. Konuyla alakalı hadis-i şerif 707. hadisimiz Ebu Hureyre radıyallahu anhu'dan geliyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Men kana yu'minu billahi vel yevmil ahir felyukrim dayfehu. Men kana yu'minu billahi vel yevmil ahir felyasil rahimeh. Ve men kana yu'minu billahi vel yevmil ahir felyekul hayran ev liyesmut. Muttefakun aleyh. Allah'a ve ahiret gününe iman eden kimse misafirine ikram etsin. Allah'a ve ahiret gününe iman eden kimse akrabasına iyilik etsin. Allah'a ve ahiret gününe iman eden kimse ya faydalı söz söylesin veya sussun. Bu hadisimizi İmam Buhari rahimullah rivayet ediyorlar. Aynı zamanda İmam Müslim de rivayet ediyorlar. Tabi daha önce bu hadisleri okumuştuk. 310, 311, 316 nolu hadislerde komşu haklarından bahsederken o kısımda biz bu hadis-i şerifleri daha önceden de okumuştuk. <clears throat> İmam Tabarani Rahimullah'ın Kebir'inde rivayet ettiği İbn Abbas'tan gelen bir hadiste Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Şüphesiz Allahu Teala yarattığı günden beri kendilerine kızdığından ötürü yüzlerine bakmadığı halde bir topluluğun evlerini imar eder.
Mallarını çoğaltır buyurdu. Bu nasıl olur ey Allah'ın Resulü denilince, sıla-i rahim, akrabalık ziyareti yapmaları sebebiyle buyurur Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Yani akrabalık bağlarını gözetmeleri sebebiyle Allah Celle Celaluhu sevmediği, gazap ettiği bir topluluğu onlara ne yapar? Onların evlerini imar eder, onların mallarını çoğaltır. Hadis şöyleydi. İnna Allah Azze ve Celle le ya'muru bil kavmi diyar ve yusmiru lehumul emval ve ma nazara ileyhim munzu halakahum buğdan lehum qile ve keyfe zâlike ya Resulallah kâle bisilatihim erhamahum. Yani onlar akrabalık bağlarını korudukları, muhafaza ettiklerinden dolayı Allah Celle Celaluhu da onları ne yapıyor? Ülkelerini imar ediyor, onların rızıklarını veriyor. Bu da mallarını bol bol veriyor Allah-u Teala. Ebu Şureyh Hüveylid bin Amr el-Huzai radıyallahu anh'un rivayeti, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Men kana yu'minu billahi vel yevmil ahir felyukrim dayfehu caizetehu. Kalu ve ma caizetuhu ya Resulallah? Kâle yevmuhu ve leyletuhu ve diyafetu thalathatu eyyamin. Fema kana vera'a zâlike fehuve sadakatun aleyhi muttefakun aleyh. Ve fi rivayetin li Muslim la yahillu li muslim en yuqime inde ahihi hatta yu'athhimahu. Kalu ya Resulallah ve keyfe yu'athimuhu? Kâle yuqimu indehu ve la şey'e lehu yuqrihi bihi. Efendimiz Aleyhisselam Allah'a ve ahiret gününe iman eden kimse misafirine caizesini versin. Ashab-ı kiram ya Resulallah misafirin caizesi nedir diye sordular. Efendimiz Aleyhisselam da onu bir gün ve bir gece ağırlamaktır. Misafirlik 3 gündür. Misafiri 3 günden fazla ağırlamak ise sadakadır. Hadisi Buhari Müslim rivayet ediyor. İmam Müslim'in rivayetinde bir Müslümanın din kardeşin yanında onu günaha sokacak kadar kalması helal değildir. Ashab-ı kiram ya Resulallah insan din kardeşi nasıl günaha sokar diye sorulunca misafirini ağırlayacak bir şey bulunmayan kimsenin yanında oturup kalmakla buyurdu. Adam ikram edecek bir şey bulamıyor, ağırlayacak bir şey bulamıyor ama sen ona misafir olmuşsun. Bu hadisi de İmam Müslim rivayet ediyorlar. Demek ki gelen misafire ilk gün iyi bir yemek hazırlamak, yani normalin üzerinde bir yemek hazırlamak, diğer günlerde normal yemek hazırlamak sünnet.
Hayırlı işler sebebiyle müjdelemek ve tebrik etmek. Ayet-i kerime, konuyla alakalı ayet-i kerimelerimiz var. Allahu Teala şöyle buyuruyor: "Febeşşir ibadillezine yestemi'unel kavle feyettebi'une ahsene." Dinleyip de sözün en güzeline uyan kullarımı müjdele. Yani Müslüman duyabilir her şeyi ama her şeye ittiba etmez. Sadece duyduklarının güzeline ittiba eder. Allah'a yaklaştıracak olana ittiba eder. Zümer suresinin 17-18. Ayet-i kerimesi. Yubeshshiruhum rabbuhum birahmetin minhu ve ridvani ve cennetin lehum fiha naimun mukim. Rableri onları kendisinden bir rahmet, sonsuz hoşnutluk ve içinde kendileri için tükenmez nimetler bulunan cennetle müjdeler. Tabi bu müjdeleme Tevbe suresinin 21. ayet-i kerimesi. Müjdeleme nerede olacak? İman eden kimse vefat edeceğinde Allah Celle Celaluhu bir melek gönderir ve onu Allahu Teala ne yapar? Rahmetiyle, rızasıyla ve cennetiyle müjdeler. Onun için vefat eden kimsenin müminde bir gülümseme meydana gelir. Hem rahatlama hem gülümseme meydana gelir. وَأَبْشِرُوا بِالْجَنَّةِ الَّتِي كُنْتُمْ تُوعَدُونَ. Size vaat olunan cennetle sevinin. Ayetin tamamı Fussilet suresinin 30. ayet kerimesi. Rabbimiz Allah'tır deyip de ondan sonra her işinde doğruluktan ayrılmayanlara gelince onlara melekler gelir. Korkmayın, üzülmeyin, size vaat olunan cennetle sevinin derler. فَبَشَّرْنَاهُ بِغُلَامٍ حَلِيمٍ. Biz de onu yumuşak huylu bir oğlanla müjdeledik. Saffat suresinin 101. ayet kerimesi. Uslu olan, yumuşak olan oğul İbrahim Aleyhisselam'ın oğlu İsmail Aleyhisselam'dır. Allahu Teala İbrahim Aleyhisselam'a verdiği, bahşettiği iki çocuğundan bahsederken birine bir gulamin alim diye bahseder. Bilgiç olan oğul o İshak Aleyhisselam'dır. Halim olan da İsmail Aleyhisselam'dır. Onun için hem ayet-i kerimede bu ifadeyle ondan sonra gelen ayet-i kerimede İsmail Aleyhisselam'ın boğazlanması, istenmesi, yani kurban edilmesi, onun yerine Allahu Teala'nın bir kurban göndermesi olayının İsmail Aleyhisselam'da gerçekleştiği, hatta Efendimiz Aleyhisselam ben boğazlanacak olan iki babanın oğluyum. Birisi İsmail Aleyhisselam, birisi de babası Abdullah. Çünkü Abdülmuttalip ne demişti?
Eğer benim 10 tane oğlum olursa birini Allah için kurban edeceğim demişti. İşte Allah Celle Celaluhu da 10 tane erkek çocuk vermiş ve o da bu sözünü yerine getirmek istemiş. Daha sonra Allah Celle Celaluhu onun yerine de 100 tane deve boğazlanmasını istemiş ve İsmail Aleyhisselam yerine de Allahu Teala kendisine Cebrail Aleyhisselam vasıtasıyla bir kurban gönderir ve onun kesilmesini ki o da Mina'da kesilir. وَلَقَدْ جَاءَتْ رُسُلُنَا إِبْرَاهِيمَ بِالْبُشْرَى. Andolsun ki elçilerimiz İbrahim'e müjde getirdiler. Hud suresinin 69. ayet kerimesinde. Yani İbrahim Aleyhisselam'a müjdeyi getirenler kimlerdi? Cebrail Aleyhisselam, İsrafil ve Mikail Aleyhisselam, müjdeledikleri çocuk da İshak Aleyhisselam'dı. وَامْرَأَتُهُ قَائِمَةٌ فَضَحِكَتْ فَبَشَّرْنَاهَا بِإِسْحَاقَ وَمِنْ وَرَاءِ إِسْحَاقَ يَعْقُوبَ. İbrahim Aleyhisselam'ın karısı da ayakta durmuş dinliyordu. Bu sözleri duyunca güldü. Ona da İshak'ı, İshak'ın ardından da Yakup'u müjdeledik. Hud suresinin 71. ayet kerimesi. Aslında bu elçiler gelip İbrahim Aleyhisselam'a çocuk müjdesi verecekler. Ondan sonra da Lut Aleyhisselam'a gidip onun kavmini helak edecekler dedik. Geçen hafta bu olaydan bahsetmiştik. Sodom bölgesinde Lut Aleyhisselam'ın gönderildiği kavme gidecekler ve o kavmin yaptığı çirkin davranışlardan dolayı onları helak edeceklerdi. Müjdelenen kadın aslında İbrahim Aleyhisselam ve hanımı Sare annemizdi. Onlar misafirleri ağırlamak için Sare annemiz de ayakta durmuşken onlara ikramda bulunacaklar. O esnada Cebrail Aleyhisselam ve diğer yanındaki İsrafil ve Mikail Aleyhisselam onlar ne yaparlar? İbrahim Aleyhisselam'ı hem İshak'la, İshak'ın da çocuğu olacak Yakup'la ne yaparlar? Müjdelerler. Yani hem İbrahim Aleyhisselam'ı İshak Aleyhisselam'la çocuğuyla hem de torununu ne yaparlar? Müjdelerler. Derler ki biz sana bir çocuk vereceğiz. Onun ardından da Yakup isminde bir torun vereceğiz diyerek ne yapar? Allah Celle Celaluhu iki tane aslında müjde vermiş olur. Hem İshak'ın doğacağını, onun ardından da Yakup'un doğacağını Allah Celle Celaluhu müjdelemiş olur. İbrahim Aleyhisselam müfessirlerin dediğine göre 120 yaşındadır. Karısı Sare de 90 yaşındaydı. Bu aslında aynı zamanda bir mucizedir. Hem 120 yaşındaki İbrahim Aleyhisselam için hem Sare için bir müjdedir. Aynı zamanda mucizedir.
Hatta Sara annemiz bu müjdeye şaşmış, olacak şey değil. Ben bir koca karı, kocam da bir ihtiyar iken çocuk mu doğuracağım? Bu gerçekten şaşılacak bir şey demiş. Melekler de ona bunun Allah-u Teala'nın rahmet ve bereketiyle mümkün olacağını söylediler. Ve yine Zekeriya Aleyhisselam'ın bir çocukla müjdelenmesi ki Zekeriya Aleyhisselam da yaşlı, hanımı kısır, yani artık doğum yapmaktan kesilmiş bir halde Allah Celle Celaluhu ona da Yahya adında bir çocuk ne yapar? Bahşeder. فَنَادَتْهُ الْمَلَائِكَةُ وَهُوَ قَائِمٌ يُصَلِّ فِي الْمِحْرَابِ أَنَّ اللّٰهَ يُبَشِّرُكَ بِيَحْيَى. Zekeriya mabette durmuş namaz kılarken melekler ona Allah seni Yahya ile müjdeliyor diye seslendirer. Ali İmran suresinin 39. ayet-i kerimesi. Önceki ayet-i kerimelerde Allahu Teala'nın İbrahim Aleyhisselam ile karısını doğacak çocuklarını müjdeleyerek sevindirdiğini gördüğümüz gibi bu ayet-i kerimede de Zekeriya Aleyhisselam aynı şekilde sevindirdiğini görmekteyiz. Zira Zekeriya Aleyhisselam Rabbine dua ederek hayırlı bir çocuk istemişti. O bu sevgili kuluna yakında Yahya adında bir oğlu doğacağını, üstelik onun peygamber olacağını müjdeleyerek bahtiyar etmişti. İz kâletil melâiketu yâ Meryemu innallâhe yubeşşiruki bi kelimetin minhu ismuhul Mesih. Melekler demişti ki, ey Meryem, Allah sana kendisine bir kelimeyi müjdeliyor. Adı Mesih, Meryem oğlu İsa'dır. Ali İmran suresinin 45. ayet kerimesi. Ayet-i kerimenin devamında mübarek anlamındaki Mesih lakabıyla anılacak olan İsa Aleyhisselam'ın dünyada da ahirette de itibarlı ve Allah'ın kendisine yakın kıldığı kimselerden olacağı, beşikteyken konuşacağı, yetişkinlik çağına gelince kendisine peygamberlik verileceği belirtilmekte ve böylece Hazreti Meryem de ne yapılmakta? Sevindirilmektedir. Ve Meryem'in kocası olmadığı halde, evlenmediği halde Allah Celle Celaluhu babasız olarak ona ne yapacak? Bir çocuk bahşedecekti. Bu da aynı zamanda bir mucizedir. Ebu İbrahim, Ebu Muhammed de deniyor, Ebu Muaviye de denen Abdullah bin Ebi Evfa radıyallahu anhumanın rivayeti enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem beşşere Hadice'te radıyallahu anha bi beytin fil cenneti min kasabin la sahabe fihi ve la nasabe muttefakun aleyh. Efendimiz Aleyhisselam Hadice radıyallahu anh'ı cennette içinde hiçbir gürültünün duyulmayıp hiçbir yorgunluğun hissedilmeyeceği inciden yapılmış bir köşkle müjdeledi. Hadisimizi İmam Buhari ve İmam Müslim rivayet ediyorlar. Yani bir kimsenin, bir Müslümanın güzel, hoş şeyleri ne yapması? Müjdelemesi. Kara haber getirme değil de Güzel şeyleri hatırlatma, güzel şeyler getirmek daha doğru olan bir şey. Hazreti Hatice radıyallahu anha müminlerin annesi ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a dinine hizmet etmiş. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın peygamberlik gelmeden önce de ona yoldaştı, onun destekçisiydi ve geldikten sonra da ne yapmıştır? İslamiyet'ten sonra da 10 yıl boyunca ne yapmıştır? Efendimiz Aleyhisselam'ın destekçisi olmuş. 25 yıl Efendimiz Aleyhisselam'la beraber hem Aleyhisselatü Vesselam'a vefalı bir eş hem de destekçisi olmuştu. Vahiy geldiği zaman da ona desteklemiş, hem malıyla desteklemiş hem de sözleriyle ne yapmıştır? Hazreti Hatice radıyallahu anha Efendimiz Aleyhisselam'ı desteklemiş ve Efendimiz Aleyhisselam da kendisi ne yapmıştır? Cennette hem müjdelemiş hem de cennetteki o nimeti hatırlatmak suretiyle müjdelemiştir. Tabarani'deki rivayete göre Efendimiz Aleyhisselam Hazreti Hatice'ye Allahu Teala'nın selamını tebliğ edince İslami edebin inceliklerini iyi bilen bu büyük insan selam odur ve selam ondandır. Cebrail'e de selam olsun diyerek Allah'ın selamını almıştı. Ebu Musa el-Eş'ari radıyallahu anh'un rivayeti ennehu tevedda'a fi beytihi ثم خرج فقال لألزمن رسول الله صلى الله عليه وسلم ولأكونن معه يوم هذا فجاء المسجد فسأل عن النبي صلى الله عليه وسلم فقالوا وجه هنا قال فخرجت على أثره أسأل عنه حتى دخل بئر أريس فجلست عند الباب حتى قضى رسول الله صلى الله عليه وسلم حاجته وتوضأ فقمت إليه فإذا هو قد جلس على بئر أريس وتوسط قفها وكشف عن ساقيه ودلاهما في البئر فسلمت عليه ثم انصرفت فجلست عند الباب. Bir gün diyor Ebu Musa evinde abdest alıp dışarı çıkarken kendi kendine bugün Resulullah Aleyhisselam'dan hiç ayrılmayacağım. Hep onun yanında bulunacağım dedi. Sonra mescide gidip oradaki sahabilere Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın nerede olduğunu sordu. Onlar da şu tarafa doğru gitti dediler. Ebu Musa olanları şöyle anlattı. Aleyhisselatü Vesselam'ın gittiği yeri sora sora nihayet Eris kuyusunun bulunduğu bahçede olduğunu öğrendim. Ben de bahçe kapısının yanına oturdum. Efendimiz Aleyhisselam tuvalet ihtiyacını giderip abdest aldı. Ben de kalkıp yanına vardım. Baktım ki Eris kuyusunun kenarındaki taşların üzerine oturmuş, baldırlarını açarak ayaklarını kuyuya sarkıtmış. Kendisine selam verdikten sonra geri dönüp kapının yanına oturdum.
Ve diyor kendi kendime şöyle dedim. فَقُلْتُ لَأَكُونَنَّ بَوَّابَ رَسُولِ اللّٰهِ sallallahu aleyhi ve sellem يَوْمًا. فَجَاءَ أَبُو بَكْرٍ رضي الله عنه فدفع الباب. فقلت من هذا؟ فقال أبو بكر. فقلت على رسلك. ثم ذهبت فقلت يا رسول الله هذا أبو بكر يستأذن. فقال ائذن له وبشره بالجنة. فأقبلت حتى قلت لأبي بكر ادخل رسول الله صلى الله عليه وسلم يبشرك بالجنة. فدخل أبو بكر حتى جلس عن يمين النبي صلى الله عليه وسلم معه في القف ودل رجليه في البئر كما صنع رسول الله صلى الله عليه وسلم وكشف عن ساقيه. ثم رجعت وجلست وقد تركت أخي يتوضأ ويلحقني. فقلت إن يريد الله بفلان يريد أخاه خيرا يأتي به. فإذا إنسان يحرك الباب فقلت من هذا؟ فقال عمر بن الخطاب. فقلت على رسلك. ثم جئت إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فسلمت عليه وقلت هذا عمر يستأذن. فقال ائذن له وبشره بالجنة. Ebu Musa el-Eş'ari radıyallahu anhu dedi ki bugün ben Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın kapıcısı olacağım dedim diyor. Ve onun ne yapacağım? Bugün öyle duracağım. Bugün Efendimiz Aleyhisselam kapıcısı olacağım dedim. O sırada Ebu Bekir radıyallahu anhu gelerek kapıyı çaldı. Kim o diye sordum. Ebu Bekir dedi. Biraz bekle dedikten sonra Efendimiz Aleyhisselam yanına vardım ve ya Resulallah, Ebu Bekir geldi. Huzura girmek için izin istiyor dedim. İzin ver ve onu cennetle müjdele buyurdu. Geri dönüp Ebu Bekir'e içeri gir, Resulullah seni cennetle müjdeliyor dedim. Ebu Bekir içeri girdi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sağ tarafına geçip onun yanına kuyunun ağzındaki taşın üzerine oturdu ve tıpkı Resulullah aleyhisselam gibi baldırlarını açarak ayaklarını kuyuya sarkıttı. Ben de geri dönüp yerime oturdum. Ben evden çıkarken abdest almakta olan kardeşim arkamdan yetişecekti. Onu düşünerek kendi kendime eğer Allahu Teala falanın hayrını dilerse onu buraya getirir dedim. O sırada birinin kapıyı ittiğini gördüm. Kim o diye sordum. Ebu Bekir Ömer bin İbnül Hattab dedi. Biraz bekle dedikten sonra Resulullah Aleyhisselam yanına giderek selam verdim ve Ömer geldi, huzura girmek için izin istiyor dedim. İzin ver ve onu cennetle müjdele dedi. فَجِئْتُ عُمَرَ فَقُلْتُ أَذِنَ وَيُبَشِّرُكَ رَسُولُ اللّٰهِ صلى الله عليه وسلم بِالْجَنَّةِ. فَدَخَلَ فَجَلَسَ مَعَ رَسُولِ اللّٰهِ صلى الله عليه وسلم فِي الْقُفِّ عَنْ يَسَارِهِ وَدَلَّ رِجْلَيْهِ فِي الْبِئْرِ ثُمَّ رَجَعْتُ فَجَلَسْتُ.
فقلت إن يريد الله بفلان خيرا يعني أخاه يأتي به، فجاء إنسان فحرك الباب، فقلت من هذا؟ فقال عثمان بن عفان. فقلت على رسلك. وجئت النبي صلى الله عليه وسلم فأخبرته، فقال ائذن له وبشره بالجنة مع بلوى تصيبه. فجئت فقلت ادخل ويبشرك رسول الله صلى الله عليه وسلم بالجنة مع بلوى تصيبك. فدخل فوجد القفة قد ملئ، فجلس وجاههم من الشق الآخر. قال سعيد بن المسيب فأولتها قبورهم. متفق عليه. وزاد في رواية وأمرني رسول الله صلى الله عليه وسلم بحفظ الباب. وفيها أن عثمان حين بشره حمد الله تعالى ثم قال الله المستعان. Hazreti Ömer radıyallahu anhu'ya Efendimiz Aleyhisselam izin ver ve onu müjdele, cennetle müjdele buyurdu. Ömer'in yanına dönerek Resulullah Aleyhisselam içeri girmene izin verdi ve seni cennetle müjdeledi dedim. Ömer içeri girdi. Resulullah Aleyhisselam'ın sol tarafına geçerek kuyunun ağzındaki taşın üzerine oturdu ve ayaklarını kuyuya sarkıttı. Ben de dönüp kapının yanına oturdum. Kardeşimi düşünerek kendi kendime eğer Allahu Teala falanın hayrını dilerse onu buraya getirir dedim. Bu sırada biri gelip kapıyı itti. Kim o diye sordum. Osman bin Affan dedi. Biraz bekle diyerek Efendimiz Aleyhisselam yanına gittim ve onun geldiğini haber verdim. İzin ver, başına geleceğini bildir, başına bela geleceğini bildir ve onu cennetle müjdele buyurdu. Geri döndüm ve içeri gir. Resulullah Aleyhisselam başına gelecek bela ile birlikte seni cennetle müjdeliyor dedi. Osman radıyallahu anhu içeri girdi. Kuyu başında oturacak yer kalmadığını görünce onların karşılarına bir başka yere oturdu. Said İbn-i Müseyyep dedi ki ben bu oturuş şeklini onların kabirlerine yordum. Bu hadisimizi Buhari, Müslim rivayet ediyor. İmam Buhari'nin rivayette şu fazlalık vardır. Resulullah Aleyhisselam bana kapıyı korumamı emretti. O rivayette şu ilave de vardır. Osman müjdeyi duyunca Allah hamd etti. Sonra da Allah yardımcım olsun dedi. Hadisimizi İmam Buhari Fadail-i Sahabe bölümünde rivayet ediyorlar. Tabi Efendimiz Aleyhisselam burada üç tane sahabeyi cennetle müjdelediği var. Efendimiz Aleyhisselam vefat ettikten sonra Hazreti Ebu Bekir Efendimiz Aleyhisselam'ın yanına gömülür. Hazreti Ömer yanına gömülür. Ama Hazreti Osman radıyallahu anhu Baki mezarlığına defnedilir. O ikisi de Hazreti Ömer de şehit edilir. Hazreti Ebu Bekir de Hazreti Osman da şehit edilir. Ama Hazreti Osman döneminde bazı fitneler, kargaşalar olur. O fitneler tabi kargaşalar sonucunda Hazreti Osman evinde şehit edilir. Sonra da Baki mezarlığına defnedilir.
Eris kuyusu Medine 3 kilometre uzaklıkta ve Kuba Mescidi'nin batı tarafında bulunmakta. Bu kuyu Eris adlı bir Yahudi'ye ait bahçede bulunduğu için Eris kuyusu diye anılmıştır. Hazreti Ebubekir Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Kuba Mescidi'ne giderken Eris kuyusundan abdest alır ve hadisimizde görüldüğü şekilde orada dinlenirdi. Yine bir gün Kuba'ya giderken Eris kuyusuna uğramış, abdest alarak dinlenmeye başlamıştı. Kendisini Mescid-i Nebevi'de göremeyen dostları Hazreti Efendimiz Aleyhisselam'ın Kuba tarafına gittiğini öğrenince namazı onunla birlikte Kuba Mescidine kılmak düşüncesiyle arkasından gelmişler ve tahmin ettikleri gibi onu Eris kuyusunun başında bulmuşlardı. Belki de orada buluşmak üzere daha önce sözleşmişlerdi. Bir rivayete göre Efendimiz Aleyhisselam Ebu Musa el-Eş'ari'den kapıyı beklemesini istemiş. Bunun sebebi büyük bir ihtimalle abdest bozarken birinin aniden içeri girmesine engel olmaktır. Hazreti Ebubekir ile Hazreti Ömer Efendimiz Aleyhisselam huyunu bildikleri için onun istirahatini bozmamak düşüncesiyle elbiselerini biraz toplayarak ayaklarını kuyuya sarkıtmışlardı. Şayet bir kenara çekilip otursalardı o zaman Efendimiz Aleyhisselam da ayaklarını toplar ve onlar gibi otururdu. Hadis-i şerifte Efendimiz Aleyhisselam'ın bu üç müttaki sahabisini cennetle müjdelediği görülmektedir. Kendilerine cennetle müjdelenen 10 kişi anlamında aşere-i mübeşşere dediğimiz bahtiyar sahabilerin başında bu üç peygamber dostu bulunmaktadır. Yani Hazreti Ali de bunlardan, Sa'd bin Ebi Vakkas da, Abdurrahman bin Avf da, Said bin Zeyd de bu sahabilerden, cennetle müjdelenen sahabilerden. Hadis-i şerifte tabi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın üç sahabiyi müjdelemesi, Hazreti Osman'ı da başına gelecek belalarla beraber cennete girmeyi müjdelemiş. Said bin Müseyyep vefat tarihi 94 Hicri, miladi 713 tabiinin büyüklerinden Hazreti Ömer'in radıyallahu anh'un halifeliği döneminde doğmuştur. Hazreti Ebubekir'le Hazreti Ömer'in mezarının Resulullah Aleyhisselam kabri şerifinin yanında yer aldığını, Hazreti Osman'ın kabrinin ise uzakta dediğimiz gibi Baki mezarlığında olduğunu söylemiştik. Hazreti yani Efendimiz Aleyhisselam'ın bu oturuş şeklini bir nevi onların kabirlerine de ne yapmış? Yormuş. Çünkü Efendimiz Aleyhisselam da zaten gelecekten, gayipten haber vermişti. Yani hem onları cennetle müjdelemiş hem de Hazreti Osman'ın şehit edileceğini, başına musibet geleceğini de ne yapmıştır? Haber vermiştir. Daha önceki hadis-i şeriflerde de okuduğumuz hadislerde de şu rivayetleri de görmüştük. Efendimiz Aleyhisselam bir gün Uhud Dağı'na çıkmış ve yanında Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Osman ve Hazreti Ömer radıyallahu anhuma var ve Uhud Dağı sevinçten titremiş. Onun üzerine Efendimiz Aleyhisselam yerinde dur ey dağ demiş. Üzerinde bir sıddık, bir peygamber, bir sıddık, iki tane şehit var demiştir. Üzerinde bir peygamber, bir sıddık, iki şehit var. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam, Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer ve Hazreti Osman radıyallahu anhu ya da Hazreti Ali radıyallahu anhu, çünkü onun da şehit olacağını Efendimiz Aleyhisselam daha önceden müjdelemiştir. Bu Eris kuyusu ile alakalı yine ilginç bir olay daha vardır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mührü Aleyhisselatü Vesselam yüzük olarak kullanıyordu aynı zamanda. Bu yüzüğü de silsile olarak gelen halifelere ne yapıyordu? İntikal ediyordu. En son Hazreti Osman radıyallahu anh'unun elindeydi ve Eris kuyusunun başında dinlenirken elindeki o yüzük Eris kuyusuna düşer. Ne kadar araştırırlarsa bulamazlar o yüzüğü. Hatta suyu çıkarırlar, yine de bulamazlar ve Bi'rul Hatem diye de anılmıştır bu Eris kuyusu. Allah Celle Celaluhu bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam'ın, sahabe-i kiramın, tabi'in, etbu tabi'in kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.